Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım cümle hastalarımıza acil şifa ver. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara görevlerinde güvenli, sağlıklı olarak üstün başarı kolaylıklar ver. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli olarak hayırlı yolculuklar ver. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ordumuzu, emniyet teşkilatı görevlilerini, sağlık çalışanlarımızı, öğretmenlerimizi koru. Hayırlı, faydalı görevlerinde birliktelik, beraberlik, yardımlaşmak, sağlıklı ve güvende olarak üstün başarı kolaylıklar ver. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel ahlakın, güzel ahlakın, güzel ahlakın, güzel ahlakın, dürüstlüğün yaşandığı, yaşanıldığı, yaşadığımız hayırlı uzun ömürler Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ticarette meşgul olan güzel insanlara, ticarette iştigalde olan güzel insanlara Allah'ımdan hayırlı işler, bol bereketli helalinden kazançlar temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ticaretle meşgul olan güzel insanlara, ticaretle meşgul olan güzel insanlara Allah'ımdan hayırlı işler, bol bereketli helalinden kazançlar niyaz ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda görevleri başında çalışan güzel insanlara, görevleri başında çalışan güzel insanlara, görevlerinde sağlıklı ve güvende olarak, sağlıklı ve güvende olarak üstün başarı, kolaylıklar niyaz ediyorum.